Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bilgisayardan Instagram'a nasıl kolay bir şekilde fotoğraf, video atabileceğinizi göstereceğim. Ee, görmüş olduğunuz gibi ben şu anda bilgisayar kullanıyorum. Bu fotoğrafı da az önce koydum. on iki saniye önce yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kolayca nasıl fotoğraf atabilirsiniz, video atabilirsiniz onu göstereceğim. Bilgisayarınızdan F on iki tuşuna basacaksınız. Evet, F on iki. Bu tuşa bastıktan sonra e, belki sizde F N F on iki olarak çalışabilir. Ben de direkt F on ikiye basınca çalışıyor. F on ikiye basınca şu şekilde yanda görmüş olduğunuz gibi bir sayfa açılıyor. Bu sayfada gelip şurada görmüş olduğunuz gibi bir telefon ve bir büyük ekran e, resmi var. Bunun üstüne bir defa tıklayacaksınız. Bunun üstüne bir defa tıkladıktan sonra gelip sayfayı yenileyeceksiniz. Sayfayı yeniledikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada telefon kısmı çıkıyor. İstediğinizi istediğiniz an ekleyebilirsiniz. Şimdi şuradan hemen şuna basayım size de göstermek amaçlı. Şöyle bilgisayara gelelim. Resimler klasörüne buraya gelelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu resmi direkt bu şekilde paylaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi fotoğrafım paylaşıldı. Bu say ya bu bu özellik sayesinde telefon olmadan istediğiniz gibi fotoğraf, video paylaşabilirsiniz. Tamamen telefon gibi görmüş olduğunuz gibi zaten. Bunu az önce paylaştım. Görmüş olduğunuz gibi bunu da az önce sizinle beraber paylaştım. otuz bir saniye diyor. Evet, şöyle Instagram <laughs> direkt YouTube sayfasına gelelim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. iki yüz yirmi abone olduk. Ee, bazı videolarımı sildim. Evet. Bu sayfada nasıl çıkacağınızı öğrenmek isterseniz de tekrar aynı şu tuşa, telefon ve tabletin olduğu tuşa bir kere basacaksınız. Sayfa büyüyecek. Daha sonra F on ikiye tekrardan basacaksınız. Şu anda telefonmuş gibi gözüküyor zaten. Sayfayı bir kez yenileyeceksiniz ve bilgisayar sürümüne otomatik olarak geçmiş oluyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayar sürümüne otomatik olarak geçtiniz.
Evet. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.